Kişiye özel kıyafet tasarım proje yöneticisi Limbat Kıroğlu ve stilist Hülya Kara buraya geliyor. Onları alacağım. Buyurun. Limbat mı?
Evet.
İmbat değil.
Değil.
Değil. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Limbat ne demek?
Ege'de imbat rüzgarı var. Belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Selanik'te de limbat diyorlarmış.
Limbat diyorlar.
Evet.
Merhaba.
Ailemiz Selanik kökenli.
Hoş geldiniz Hülya. Anneniz mi dediniz?
Hayır.
Yok.
Hayır.
İş arkadaşıyız.
İş arkadaşı. Evet. Sizi şöyle alacağım. Sizi burada yanımda tutayım.
Tamam, peki.
Evet, hoş geldiniz ama kendinizi kapatmayın. Gelin, dönün.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sizi görelim. Ya siz ne güzel bir şey yapmışsınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nereden çıktı bu fikir?
Teşekkür ederiz.
Bu fikir nereden çıktı? Ben zaten her zaman e-ticaretle çok alakalıydım. Orijinal bir proje yapmak çok istiyordum. Bir de ailemde çok fazla büyük beden kadın var ve giysi ararken çektikleri zorlukları çok iyi biliyorum. Çoğu zaman ben hatta yurt dışından sipariş vermelerine yardımcı olurdum. Biz de herkesin üstüne göre giysi bulabileceği bir site yapmak istedik.
Süper. Şimdi anlatacağım.
Hı hı.
Sizin buradaki görevinizden biraz söz eder misiniz?
Benim görevim sitemizdeki koleksiyonları hazırlamak.
Hı hı.
Gelen siparişlere göre, müşterilerimizin verdiği modellere, ölçülere göre giysileri kesilip dikilmesini sağlamak ve bunların kontrollerini yapıp müşterilerimizi memnun etmek.
Harika bir iş yapmışlar. Hülya Kara yıllar önce terzi olan annesine yardım ederek terzilik mesleğine adım atmıştır.
Evet.
Tasarladığı ve diktiği giysiler çevresi tarafından çok yoğun ilgi görmüştür. Uzun yıllar her kesimden müşterileri için giysiler tasarlamıştır. Projenin tasarım ekibini ve atölyeyi kurmuştur. Sitenin departman yöneticisisiniz aynı zamanda.
Evet, evet.
Harika. Limbatta Yıldız Teknik Üniversitesi Fizik Bölümü mezunudur. Şu anda kurduğu sitede Avrupa'yı kalıplarla üretilmiş giysiler arasında kendisine yakıştırdığı giysiler bulmakta zorlanan, ölçülerine ve tercihlerine uyarlayabilecek koleksiyon arayışındaki kadınlar için çözümler sunuyor. Şimdi şöyle bir şey. Neden çok önemsedim? Neden çok farklı? Çok teşekkür ederim, bana hediye göndermişsiniz. Bir biçimde kendinizi anlatmışsınız.
Rica ederiz. İyi günlerde kullanın.
Çok da güzel. Şimdi giriyorsunuz. Yani 34 bedenden kaç bedene kadar kıyafet yapabiliyorsunuz?
Beden fark etmez.
Şimdi bir kıyafeti koymuşlar oraya. Siz kıyafeti beğendiğinizde ölçülerinizi yolluyorsunuz.
Ölçülerinizi yolluyorsunuz. Ben tabii yollayacağım size 90 60 90 tabii. <laughs>
Tabii ki de.
Gerçekten öyle olmuşsunuz ama.
Yaparsınız.
Gerçekten öyle
Yok, öyle olmadık.
Gerçekten öyle olmuşsunuz.
olmuşsunuz.
Öyle olamadık.
<laughs>
Nerede? Efendim <clears throat> yolluyorsunuz. Kaçsa ölçünüz, boyunuz, kilonuz. Bunları kilo yollamıyoruz.
Yok,
Kilo
Yollamıyorsunuz.
sadece beden
yollamıyoruz. Ha,
<laughs>
ölçüleri.
ona gerek yok. Beden ölçülerinizi yolluyorsunuz. O beğendiğiniz elbiseden 3 hafta içinde mi yapıp yolluyorsunuz?
2 hafta içerisinde dikmek gibi bir vaadimiz var. Fakat normalde daha kısa süre içerisinde dikip kargoya teslim ediyoruz.
İş yoğunluğumuzla ilgili.
Şimdi işler...
Bazen 4-5 gün içinde de gönderebiliyoruz.
Evet, evet.
En geç 2 hafta içerisinde
Evet.
Tabii.
dikiyoruz.
Evet.
Çok güzel. Hanımları ben bir kere kutluyorum. Yani hanımların böyle şeyler yapması, farklı bir şeyle ortaya çıkıp bunu ortaya koyup nefis de bir site yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Beğendiğinize çok sevindim.
Çok beğendim. Biz hemen girdik orada. Ay kim göndermiş bize bir teşekkür ederim falan derken iş buraya kadar geldi.
Hı hı.
Ve hoşuma gitti. Çünkü olandan farklı bir şey yapmışsınız. Yani oradaki hazır bir şeyi istemiyoruz. Benim ölçüme göre. Benim biraz kolum uzundur, ne bileyim omuzluyumdur.
Evet.
Değil mi?
Ayrıca beden farkı olabiliyor. Bazı bayanlarda üst bedenle alt beden arasında fark oluyor. Üst 44, altı 46 olabilir.
Tabii. Tabii.
Hazır giyimde bedene göre kıyafet bulmak sorun oluyor.
Ha, süpersiniz. Yani sizi bir kere tebrik ediyorum.
Evet.
Hemen şuradan kıyafetlerin hiç sorulara girmeyeceğim. Ver oradan şimdi ceket mesela.
Tamam. <laughs> Bu çok popüler bir ceketimiz
Popüler sana oluyor mu bu?
oluyor.
Oluyor. Giysene gel görelim. Ama çok güzel, çok kullanımlı. Çok kullanımlı. Ve şimdi arkada şey olduğu için biraz...
Evet, bunu jean pantolon üstüne de giyebilirsiniz.
Aa, bunu her yere... Renk seçenekleri de var mı? Biraz geriye alalım.
Kumaş seçenekleri ve renk seçenekleri var. Aynı zamanda bizden sipariş verilen giysiler. Mesela üzerimdeki elbiseyi satın almak istiyorsunuz. Ama fotoğrafta görüyorsunuz, diyorsunuz ki keşke biraz eteği biraz daha uzun olsaydı. Bizde müşterilerimiz zaten önce hem göğüs, bel, kalça gibi kendi vücut ölçülerini veriyorlar. Hem de giysiye dair ölçüler isteniyor. Mesela yaka açıklığı, elbise boyu,
Kol
Ha diyorum ki ben
kol boyu.
boyu, kol boyu.
biraz şuralarım, şu gıngıllarım çıkıyor.
Evet, evet.
Biraz bunu şöyle kollu yapar mısınız dediğimde yapıyor musunuz?
Evet. Tabii.
Tabii ölçüyü siz veriyorsunuz mezurayla.
Olay, olay. Hemen.
Kollu elbiseyi de kolsuz hale de getirebiliyoruz.
Kolluyu da kolsuz hale. Ay benim bu ara biraz şey çalıştım.
Evet. Evet. Evet.
Şuralarım çok güzelleşti. Onları ben bir açı vereyim dediğim anda da oluyor. Ver askısı burada.
Evet.
Hemen al öbür elbiseyi.
Etek boyunu yapabiliyoruz.
Hemen al.
Evet.
Etek boyunu ayarlıyorsunuz.
Evet.
Evet, abiye giysilerimiz de var. Daha çok aktif hayatın içinde
Şunun gibi mesela.
Evet.
kadının işe giderken giydiği giysiler, günlük hayatında giydiği giysiler.
Şimdi bu kaç beden?
O
46 beden bu.
46 beden.
46'ya yakın.
Evet.
Evet.
Ben 34 bedenim ve çok beğendim bunu. Hemen ölçümü gönderiyorum, yapıyorsunuz.
Yapabiliyoruz. Tabii tabii.
Evet.
Süper. Hemen geç. Hemen geç. Hepsini gösterelim. Hepsini gösterelim.
Tamam.
Çok çeşitli şeyler var.
Ama benim için sizin bugün burada gurur duydum yani. Kadınlar güzel şeyler. Yanınızda erkekler de çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Kadınlar erkeklere iş veriyor gördüğünüz gibi.
<laughs>
Bu bluz. Bu bluzu istiyorum. Yani istersen ben bu bluzu kolsuz istersen bana kolsuz yapıyorsun.
Evet.
Tabii veya düz bir kumaştan istediğiniz renkten de seçebilirsiniz. Sitemizin içindeki kumaş
Evet.
Reyonuna giriyoruz, bakıyoruz.
çeşitlerimizden. Evet, evet, evet.
Güzel.
Kumaşı seçiyorsunuz. Bu ipek saten, şifon da olabilirdi.
Hemen ver. İpek saten, kumaşları da çok kaliteli anladığım kadarıyla.
Bu sizdeki bolero.
Evet, yani farkımız biraz.
Ha, Bolero'nun...
Evet, bu onun daha bir
Gece.
Ay Sibel.
pırıltılısı.
Sibel böyle, pardon arkadaşlar kameraları şey yaptık ama keşke biraz arkaya alsaydık onu. Bu Bolero'nun pullusu mullusu.
Evet.
Evet, bunu siyah düz bir elbise üzerine takarak çok şık bir kıyafet gece için.
Ay şunlar bir kullanışlı oluyor.
Evet, evet.
Bence de.
Tek bunlardan ısmarlayabiliyor muyuz?
Tabii, tabii.
Tabii ki de.
Süpersiniz. Geçelim, geçelim. Hemen gelin.
Bu mesela büyük beden hanımların böyle bir eteği hiçbir yerde bulma imkanı yoktur. Özel bir model.
Evet. Üstüne bir siyah bir şeyle, bir siyah ceketle, evde
Yırtmaçlı önden, payet.
Evet, evet.
olan bir şeyimizle gez. Fiyatlar da fena değil. Baktım.
Evet.
Onlardan konuşmayacağız ama hani genel olarak söylüyorum.
Üste dikime göre kıyaslamamız lazım tabii.
Tabii ki kime göre.
Bir de kumaş kalitelerimize göre o da
Ay kumaş.
Hı hı.
çok fark ediyor çünkü.
Kumaşlarınız da güzel.
Çünkü evet, piyasada genelde büyük beden denince jarse, triko gibi örgü kumaşlardan
Evet.
Esnesin diye.
imal ediliyor. 46, 48, 53 beden, 4 beden aynı modeli giyiyor.
Hakikaten bir şey bulmak çok zor.
Evet, evet.
Yani mağazalarda vallahi her şeyi şu kadar yapıyorlar.
Evet.
Maalesef öyle.
Diyorum ki bunun büyük bedeni var mı? En büyük bedeni de yani taş çatlasın 38'e kadar gidiyor.
Hı hı.
Hele o İtalyan markalarda kıyafetler şu kadar. İtalyan kadınları da yani hepsi de şey mi yani, anlamadım ben bunu. Vallahi evet, buyurun alalım oradan, alalım alalım.
Evet.
Şimdi bu elbiseyi mesela diyelim 34'ten gidiyor.
60 bedene kadar yapılabilir.
Ne diyorsunuz?
Evet, büyük
60 beden.
Vücut ölçülerine göre.
bedenlerde
60 bedende kumaş parasını çok veririz.
yok, çok fark etmiyor, aynı.
Hayır, aynı.
Aynı mı?
Aynı.
Yani fiyatta değişiklik yok.
60 bedene yani bayağı kumaş gider çünkü. Olsun, onu 34'ten telafi ediyoruz.
<laughs> Evet, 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 öyle
Aynen öyle. <laughs>
Aa, süper, süper güzel bir elbise.
düşünüyoruz.
Biraz likralı mı bu kumaş ne?
Biraz, evet.
%3 kadar.
Evet, çok güzel. Aa, bu da güzel.
Bu da değişik bir model.
Hı hı.
Ay siz süpersiniz. Ben ne diyeyim size?
Bu da dantel bir bluz.
Ben ne diyeyim? Şöyle hepsini göstermek istiyorum.
Şu ceketimiz çok orijinaldir.
O da çok popüler bir ceketimiz.
Çok beğenilen bir modelimiz.
Bak bir de çocukları gibi.
Evet, evet, evet.
Çocukları gibi. Şu ceketimiz çok güzeldir.
Derya Hanım, biz bir senedir çok sıkı çalışıyoruz.
Ay ben sizi yerim ya. Çok hoşuma gitti.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dön dön, kendini kapatma. Kendini kapatma.
Teşekkür ederim.
Kendini kapatma.
Sağ olun.
Çocuğu gibi heyecanlanıyorlar her şeylerine.
Tabii.
Ne güzel.
<laughs>
Bir senedir çok çalıştınız ama değil mi?
Çok, evet. İkimiz bilhassa gece gündüz çalıştık.
Tabii çalışmadan hiçbir şey olmaz.
Yani mesai, evet.
Evet.
Ya hanımlar harikasınız. Sesinizi de duyurdunuz. Bak bilmeyecektik. Ne güzel oldu, ne iyi oldu.
Teşekkür ederiz. Şöyle modellerimiz de var.
Büyük beden için şort mesela.
Ayol.
Dantel.
Evet, bunu bir yerde bulmanız mümkün değil. Büyük beden dantel şort.
Ben bundan Şeyda Coşkun'a yaptırayım.
Yürürken giyer. Vallahi çok güzel. Çok güzelmiş şort. İstersen bunu böyle uzun pantolon gibi yapabilir
Aynen.
Var
misiniz mesela?
Hı hı.
tabii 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 tabii.
Gece falan da giyilir.
Evet var. Pantolon olarak da var.
Var uzun pantolonumuz, eteklerimiz falan var.
Dantel pantolon.
Neyse, Ece'ye nişanda bir şey dikersiniz artık. Vallahi bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Ece'nin nişanlığı sizden.
Şu da tamam
Tabii nasıl
Aa, Ece bak
tamam bakın.
isterseniz.
Evet, çıkardım hemen.
nişanlık çıktı. Evet. Ay bunun her bedeni yapılıyor mu?
Evet.
Her bedeni yapılabilir. Arkada da şöyle hoş bir
Boyunu mesela diz boyu isteyenler
Ay bu
kuyruğumuz var.
oluyor.
kayınvalide dünür şeysi. Ama bu çok iyi. Ay ver bak bir oynayayım ben bununla. Hop şunu vereyim size. Amanın bak Ece. Bunu giyersin. Sana kaç beden? 34. Ay çok güzel yapmışsınız. Gayet güzel. Bunun fiyatı da uygun mu? Hani böyle şeylerde
Abiyeye
Evet, çok uygun.
uygun mu?
göre uygun.
Evet, evet, çok uygun, çok uygun.
Abiyeye göre dışarıdan. Ay siz piyasayı kırar geçirirsiniz valla.
Hatta onlar da indirim yaptık hatta abi. Evet, evet.
Abiyelerde indirim mi var şu anda?
Düğün sezonu dolayısıyla indirim yaptık.
Yayından sonra yayınlayacağım. <laughs> Bu iki hanımı hiç tanımıyorum onları. Hakikaten tanışıyor muyuz daha önceden?
Hayır.
Hayır.
Hiç tanımıyorum.
Sadece televizyondan tanıyoruz sizi.
Evet, bana bir mektup yazmışlar, bir şey göndermişler. Ben de teşekkür edeyim diye ararken bununla karşılaştık ve gurur duydum. Çok hoşuma gitti. Hanımlar her şeyi yapabilir mi?
Tabii ki de.
Her şey isterse değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
İsterse her şeyi yapabilir. Ama ne diyorlar?
Önemli olan istemek.
Çok çalıştık.
Çok çalıştık, evet.
Yani evde oturup kara kara düşünmemek lazım hanımlar. Gerçekten. Biz yapabiliriz. Biz güçlüyüz. Yaparız. Yeter ki isteyelim. Yani çok sermaye gerekti mi bu iş için?
Biraz.
Biraz.
Biraz gerekiyor ama çok
Yani site kurmak falan onlar değil mi?
Evet.
En çok parayı o mu yedi?
tabii tabii. Evet, web sitesi esas.
Tabii ön çalışması olan bir şey. Sonuç olarak 6-7 ay kadar çalıştıktan sonra siteyi açabiliyorsunuz ancak.
O siteler işte dedim ya çok zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Nişanlıklar peki gelinliğe falan girdiniz mi?
Girmedik. Henüz yok.
Yok, onlara henüz girmedik.
Evet, gelinlik zor bir iş.
Evet, evet, evet. O farklı bir şey.
Hı hı.
Yani gelinlik olayı farklı.
Çok beğendim.
Evet.
Peki kaç kişi, kaç tane hanım çalıştırıyorsunuz yanınızda?
Şu anda 3 kişiyiz hanım olarak.
Bak, bak.
Evet.
Ama bence şimdi bu iş ilerleyecek inşallah. Yine temasta olalım, haberde olalım.
Evet. Evet, inşallah.
Siz yanınızda daha çok kişilere yer vereceksiniz.
Evet.
Ne güzel işte yani sayenizde başka kadınlar da iş imkanı bulacak.
Evet.
Yani çok güzel bir şey yapmışsınız.
Evet, öyle.
Sizi yürekten kutluyorum.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Limbat.
ederiz.
Evet.
Limbas, evet.
Limbat. İnşallah piyasada limbat gibi, imbat gibi esersin. Ilık ılık.
İnşallah.
<laughs> Ilık ılık. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür
Teşekkür
Gerçekten yürekten kutluyorum.
ediyoruz.
Bana gönderdiğiniz hediyeniz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim.
Çok.